Bugünkü videomuzda online dersler, canlı yayınlar esnasında yaşanmış en komik, en ilginç anları izleyeceksiniz. Özellikle son yıllarda yaygınlaşan online dersler ve toplantılarda oldukça eğlenceli anlar yaşanmış. Gelin o komik anlara yakından şahit olalım. Eşinin online derste olduğunu unutan kadın bir anda odaya girmiş ve herkesi heyecanlandırmış. Öğretmen olan eş ise eşini arkasında fark edince öğrencilerine durumu fark ettirmemeye çalışarak dersi anlatmaya devam etmiş. Bir yandan da eşini odadan çıkarmaya çalışmış. İşte o panik anları. Online derste kamerasının açık olduğundan habersiz kadın, hayatının en utanç verici anlarından birini yaşadığından henüz habersiz. Önce burnunu karıştıran, daha sonra da parmağını ağzına götüren kadının o anlarına şahit olan herkesin eminiz midesi bulanmıştır. Sıradaki görüntüde online derse giren kişi güzelliği ve çekiciliğiyle dikkat çekiyor. Kadının komodinin üzerindeki dekor da çoğu insanın dikkatini çekmiş. Peki sizce kadının yan tarafındaki bu obje ne olabilir? Online derste yaşanmış komik bir anla videomuza devam ediyoruz. Kağıda çizdiği eli öğrencilerine gösteren öğretmen beş parmak yerine altı parmak çizdiğinden habersiz. Gerçeği fark ettiğinde ise bakın nasıl tepki vermiş. Sırada online gerçekleştirilen iş toplantısına rotamızı çeviriyoruz. Kamerasının önüne kendi fotoğrafını koyan adamın yalanı işte böyle ortaya çıkmış. Fotoğrafı düşüp arkada keyif yaptığı ortaya çıkan adam özür dilemek yerine fotoğrafını tekrar koyup keyif yapmaya devam etmiş. Ekvador'da online eğitim sırasında şaşırtan bir olay yaşanmış. İnternet üzerinden yürütülen eğitim sırasında bir öğrencinin hırsızlar tarafından gasp edildiği kameraya yansımış. Görüntülerde eve giren üç kişi öğrenciyi gasp ediyor. Söz konusu öğrencinin yaşadığı korku dolu anlar kameraya yansımış. Olayı canlı yayında seyreden diğer öğrenciler polisi arasa da üç soyguncunun dizüstü bilgisayarı çalmasıyla video bağlantısı kopmuş. Cep telefonu sinyallerini takibe alan polis soyguncuları kısa sürede yakalamış. Uzaktan eğitim dersi sırasında yaşanan olay ülkenin gündemine oturmuş.
Karantina döneminde ilişkileri devam ettirmek zorlaştı ve birçoğu da bitti. Hatta şimdi izleyeceğiniz görüntü bir ilişkinin gerçekten kötü bir şekilde bitmesine yol açmış. İspanyol muhabir evinden televizyon canlı yayınına pandemiyi tartışmak için bağlanmış. Yayın ilk başta olağan seyrinde ilerliyor. Bir süre sonra ise kadraja yarı çıplak bir kadın giriyor. Fakat kadraja giren kadın muhabirin sevgilisi değil, iş arkadaşıymış. Zaten muhabir de İspanya'da başka bir kanalda spikerlik yapan bir kadınla evliymiş. Muhabir ilk etapta üzerine yöneltilen suçlamaları inkar etse de her şey gün gibi ortada, öyle değil mi? Dünyanın en tatlı canlı yayın kazasıyla videomuza devam ediyoruz. Skype'la Güney Kore'den B B C'nin canlı yayınına bağlanan profesör, ülkeden yaşanan gelişmeleri değerlendirirken odanın kapısı açılıyor ve olanlar oluyor. Profesörün önce kızı odaya giriyor. Kelly küçük kızını iterek masadan uzaklaştırmaya çalışırken içeri bu kez de yürüteçte oturan bebek giriyor. Daha da komik olan çocukların arkasından annelerinin koşarak içeri girmesi ve çocukları odadan çıkarmaya çalışması oluyor. Kadının büyük bir çabayla çocukları sürükleyerek odadan çıkarması an be an canlı yayına yansıyor. Hem muhabir hem de B B C sunucusu bu anlarda şaşkınlıktan konuşamıyorlar. Spiker ya da canlı yayına bağlanan kişilerin genelde üstlerine takım elbise, altlarına ise eşofman ya da şort giydiklerini kamera arkası görüntülerinden biliyoruz. Ancak şimdi izleyeceğiniz canlı yayında genç adam kameralara fena yakalanmış. Dünyayı birkaç aydır evlere kapatan pandemi nedeniyle çoğu spiker evlerinden canlı yayınlara katılmaya başladılar. Evde olunca da kameralara komik ayrıntılar takılıyor. Tıpkı annesinin yayınını sabote etmeye çalışan bu çocuk gibi. Sıradaki görüntüde kadın yayıncı oyun oynuyor. Oyunda yaptığı hata sonrası ayaklarıyla kendini geri geri iten yayıncı hiç beklemediği şekilde kendini yerde buluyor. Sonrasında kendi haline gülen genç kız ortaya bu komik görüntülerin çıkmasına yol açmış.
Şimdi izlediğiniz görüntülerde kadın yayıncı canlı yayında olduğunu unutmuş olacak ki önce rahatça burnunu silmiş, sonrasında da peçeteyi fırlatmış. O sırada eliyle yanağına çarpan kadının utancı kameraya işte böyle yansımış. Bu küçük çocuksa muhtemelen yayıncı abinden gizli bir şekilde onun masasına geçiyor, kulaklığını takıyor ve koltuğuna uzanıyor. Kameranın kendisini çektiğinden habersiz olan çocuk abi gerçekleri öğrenince hayli zor anlar yaşayacak gibi. İzleyeceğiniz bu görüntüde genç kız canlı yayında olduğunun farkında değil. Önce rujunu süren kız daha sonra kendi halinde bir şeyler yapmış. Tüm bunlardan sonra yayında olduğunu fark eden kızın yaşadığı şaşkınlık net bir şekilde görülüyor. Canlı yayında olduğunun farkında olmayan bir diğer yayıncıysa bu genç. Onlarca kişinin kendisini izlediğinden habersiz olan bu genç tuhaf ve komik şeyler yapmış. Canlı yayında olduğunu fark ettikten sonra ise durumu gülerek kurtarmaya çalışmış.